Merhaba. Bir dakika sesleri kapatayım. Heh. Şunu da hallettik mi? Abi Mad Class efsane dönüyor burada. Çünkü çok kalabalık. Millet şey değil yani. Allah'tan burada şey yapmıyorlar. Yani Vitalis'te Mad Class'ta bile kaçıyor adam. Ölmemeye çalışıyor. Yani bu neyin kafası ben bilmiyorum. Ama Legend'da böyle bir durum yok. İki defa bitirdik görevi. Üçüncü bitecek şimdi. Bu arada evet, gördüğünüz üzere bir Warrior daha bir hesap daha açtım. Bu hesap da Human. Evet, son vuruşu ben yaptım. 100 keşte böyle geldi. Bu hesapta Human abi. Neden? Çünkü Humanlar çok baskındı ve benim kasılmak için mecburen Human'a geçmem lazımdı. Bunu da okçu yaptım. Her jobumuz var artık. Yani bir tek Priest yok. Priest'i de ben beceremediğim için hiç şey yapmadım yani. Oturup DB Priest oynayamam. Şöyle geliyorsun abi. Berserkersin zaten. Onlar da aynısını yapıyor sana. Sen de onlara yapıyorsun aynısını. Yani bazıları farklı şeyler oynayabilir Berserker dışında. Bu bir hatadır. Mad Class'ta Berserker oynarsın. Tam böyle içlerine girdiğinde yere vurmaları patlatacaksın abi. Kim kimi koparırsa. Bak gördün mü? Mesela. Girdim içeriye ve adamı yedim abi orada. Kimi yediğimi bile görmüyorum yani. Öyle bir kalabalık söz konusu. Yani atak falan basabilirsin. Kılıç basabilirsin. Şöyle ortaya böyle vuruyorsun iki tane. Tekrar kalkıyorsun. Burada ölmezsen tekrar koşturuyorsun. Ölürsen bir daha kalkacaksın. Çok keyifli bir etkinlik. Yani 2023'te Titan zamanlarında aşırı keyif aldığım bir etkinlikti. Mad Class'ı beklerdik hep. Yani gelse de girsek diye. Şu anda yakaladım. Nasıl yakaladım ben de bilmiyorum. 3 görev bitti. 4. bitmek üzere. Yani görüyorsunuz çok seri akıyor. Burada kişi sayısının fazla olması önemli değil abi. Diyeceksiniz ki neden önemli değil? Yani şöyle düşünün. Karuslar kalktığında daha fazla insana vuruyorlar. Biz kalktığımızda daha az insana vuruyoruz. Yani Karusların bizi yok etmesi daha muhtemel.
oluyor. Yani sayı ne kadar çoksa o kadar dezavantajlısın. Çünkü adamlar daha fazla alana vurmuş oluyor. Daha fazla kişiye vurmuş oluyorlar. Yani bu etkinlik böyle. Bundan bahsedeyim dedim. Çok uzar mı video? Uzayabilir. Keyifli de. Yani şu an dördüncüyü bitireceğiz. Başka görevimiz var mı bilmiyorum. 4 defa mı oluyor? 5 defa mı oluyor? Şu kutular geldi. Bundan artı 7 silahlar çıkıyor. Yani bugün ciddi bir hüsrana uğradık. Evet, 5 defaymış. Kaç keş verdiğini kaçırdım ya. Neyse, keş birikiyor abi hesapta. 600, 605 keş kasmışız. Parti içinde hiç kimseyi tanımıyorum yani. Sek açtım ve aldılar. Adamlar çok iyi oynuyorlar. Aslında bir nevi onların da faydası var. Yani tek başına bu kadar kili alamazsın. Parti mutlaka şart. Yani mutlaka partili olmanız lazım. Sek açarsanız birileri toparlar abi. Hani kimse şey derdinde değil. En çok biz yapalım, biz kazanalım falan derdinde değiller. De benim Encir niye patlamadı? Abi şunu anlamıyorum ya. Benim Encir'de bir sıkıntı var. Bak biz oradan koşuyoruz, onlar oradan koşuyor. Şimdi bizimkiler ölecek. Ben şu araya bir Encir atacağım. Ne aldık? Abi adım da Selami Şahin. Hiç göz alışıklığım yok. Ne yaptığımı görmüyorum. Ne diyor? Eşit Mad Class 21.31'de Kolonizone'da başlayacaktır. He. Bu da az alttan geçen de şey oluyor abi. Bu da GM değil de eşit Mad Class. Yani bir job seçiyorsun. 20.31'de üst üste yapıyorlarmış. Çok güzel abi. Pazartesi günü demek ki bu etkinlikler var. Yani etkinlikleri kum saatinden kontrol edebilirsiniz. Kum saati burada açılmıyor galiba. Eşit Mad Class'ta da job'unu seçiyorsun. O job'a uygun itemleri veriyor. Bütün job'lar yaklaşık eşit itemlerle şey yapıyor. Med'e katılıyor da. Evde çok gürültü var. Umarım size de gitmiyordur gürültü. Gidiyorsa da yapacak bir şey yok abi. Ailenizin yayıncısı. Evet. Bir tane vursa, bir tane vursam çok iyi bir kalabalığa vurdum ama bir tane kaldı sadece.
Etkinliğimiz böyle abi. Beşinciyi de bitireyim. Ondan sonra diğer kısma geçelim. Yani vurup vurmadığımı bile anlamıyorum. Belki de vurmuyorum. Belki de mal gibi oynuyorum. Hiç farkında değilim yani. Allah ne verdiyse. Çok kalabalık. Bir de bu şey ayarları var galiba oyunun. FPS ayarları, bilmem ne ayarları, efekt kapatmaydı, carttı curttu. Yani giremiyorum o toplara. Uğraşamıyorum. Ekran kartım sağlam, işlemci sağlam. Ama işte uğraşmadığım için de ben de göremiyorum. Evet. Abi bu sınırsız galiba. Videoyu burada duraklatayım. Yani gördüğünüz üzere Crimson Chest ve Experience veriyor. Ayrıca KC veriyor. Bu şekilde güzel bir etkinlik. Evet, Mad Class'ları bitirdik. Yani şu an hala bir tanesi aktif de çok pasif geçiyor. Eskisi, yani önceki gibi kalabalık değil. 21 tane Crimson Chest, 28 tane X tüpü aldık abi. Selamlar. Yeni bölüme başladım. Şu anda 8. bölüm olması lazım. Valla bölümleri de unuttuk artık. Etkinlik varmış, katılmıyoruz. Mage ile farm'a devam ediyoruz. Geçen bölümde bütün paranın içinden geçmiştik. Şu anda 58M parası var burada. Bizim bugün yapacağımız şey, yani başlangıç olarak yapacağımız şey, hemen hesap değiştirdik. Bu hesapta da bir 16M para yaptık. Bankasına kıralım abi. Kıramıyoruz. Tanesi 1M olsa 15 tane kırabilir miyiz? Evet, tanesi 1M'miş. 15 tane kırdık. Hemen buradan bakıyoruz. Şunları bir düzene sokacağım. Bunların hiçbiri bizim ihtiyacımızı görmüyor. Evet, çok güzel. Sadece 2 tane alabilmişiz. İşimizi görecek. Yani Faun Flütol gelmiş ama bunlar gerçekten bizim işimize yarayacak şeyler değil. 6 taneyi de geri atıyoruz. Daha sonra bu arkadaşlarla yine bir 8 denemesi yapacağız. Warrior'u yükseltebilirsem çok güzel olacak. Yani okçu daha akıcı gidiyor. Ne yalan söyleyeyim. Keşke bir bow gelseydi. Çok güzel olurdu. Yani aslında bow için kırmıştım ben. Görüyorsunuz 3750.
Yani okçu neden akıcı gidiyor? Abi okçu yani adı üstünde. Vuruyor, kaçıyor, miner atıyor, bir şeyler yapıyor. Yani sürekli aktif bir haldeyim. Ama şöyle bir sıkıntı var. Human'dayım. Human'da olduğum için kesecek karus yok. Yani AFK karusları bile darlayamıyoruz. Çünkü çok ezik durumdayız şu anda. Elimizdeki artı 7 determine yani 141 şey var. Şu arkadaşın üzerinde deneyelim. 369 vuruyor abi. Yani bu hasarla hiçbir şey yapamazsın. Hepiniz de bunu kabul ediyorsunuzdur muhtemelen. Şuradan hemen şöyle beşli, üçlü, beşli, üçlü, al sana da üçlü. Bu şekilde önce burayı kesiyorum. Boşsa burada bir DK dönerim. Değil şu anda. Boş olmadığı için yol alıyoruz hemen. Hemen seriden göstereceğim. Ne olduğunu görün. Yani neden okçu daha iyi. Mage serisi biraz pişmanlık oldu. Ya benim kafamda aslında şey vardı. Sıfırdan Mage serisiyle ortalama bir mage yapıp bir mage team'e katılmak vardı ama mage team'ler yani iki tane team kaldı artık. Millet şey de yapmıyor. Yani artık öyle canlı bir piyasa yok. Yani canlı bir ortam yok. Yavaş yavaş Vitalis ortamına dönmeye başlıyor şu anda. Şunu seçelim de iki tanesini vurup bizi burada derde sokmasın. Ya bunları kesiyorum böyle 1-2 slot. Çünkü 4M atıyor abi. Parayı da böyle yapıyorum. Ya aslında 16M'i ben 15-20 dakikada falan yaptım. O yönden güzel. Şöyle bir R combo. Bunu da basalım da. Bazı asas arkadaşlar geziyorlar. Yani CR görevi yapacaksan Karus daha mantıklı. Sorunsuz kasmak istiyorsan Human daha mantıklı abi. Mesela Karus bir okçumuz olsaydı nasıl olurdu bilmiyorum. Ya muhtemelen çok darlanırdık. Ama Karus'ta da okçu yapmaya ne gerek var? Yani bütün sadece life için ne değmez yani. Magemiz çok güçlü bizim Karus'taki.
Yani şöyle kötü bir yanı var işte. Karus'taki Mage'ye farm attırmak zorundayız. Çünkü sadece onda DC Premium var. Sadece onda Genie var. Bununla da elle geziyorum. Yani 10M, 20M, 30M ne yaparsa onları da upgrade'e kullanacağız. Artı 8 bir determinate şey yaparsam sword yapabilirsem çok güzel olacak. Evet, burada Rogue Pride dolu. Burada başka bir okçu arkadaş var. Hemen şöyle bir şeylere bakayım. İç slotları. Burada Klanca Lust Archer kesiyorlar. Yani bu da önemli aslında. Buralarda takılmak da önemli. Ya benim hatam şu oldu. Ben bu sunucuya geçerken bir AB aktaracağım falan filan yapacağım demiştim. Bir miktar da aktardım. Hatam şurada. Mage'ye aktarmayacaktım abi. Sıfırdan Mage serisiydi ama bir yan çara aktaracaktım. Mesela güçlü bir okçum olsaydı her şey daha değişik olurdu. Veya güçlü bir warrior. Yani gördünüz, buradan şans eseri 2M para aldık. Hemen ton. Bu itemleri satıyoruz. Yani seri sıkıcı değil, güzel gidiyor da ben şeyi karar veremedim. Şimdi bizim aşağıda bir çarımız var. Secret seti var. Elinde Arton bow'u var. Ne bileyim, takıları full. Sonuçta burası orayla birleşecek. Talismanı da var. Bir tek avatarı yok. Yani orada ne yapmak lazım? Avatar kasmak lazım. Avatar neden önemli? Abi 5 avatarın olduğu zaman %5 upgrade'e destek veriyor. Yani bir trine koymuş gibi düşün. Çok rahat artı 9, artı 10 item basarsın. Trina ile birlikte. 5 avatarın da varsa. Onun dışında ben şu yolu bir kapatayım da. Evet, geldik abi. Aşağıda tek eksiğimiz dediğim gibi avatar. Talismanı çünkü yani bir iki gün kassak 15 yaparız. 11 şu anda yanlış hatırlamıyorsam. Talisman kolay. Çünkü deli gibi GB kasabiliyorsun.
Evet. Burada arkadaş bizi tutmayı tercih etti. Ha bir de şöyle bir şey fark ettim geçen. Şurada bir slot vardı. Üstünde sola yazan. Evet, onu orada biri dönüyor. Abi o slot çok başka bir slot bence. Farklı şeyler atıyor. Birkaç tur kesme imkanım oldu. Sonra hemen baskın geldi. Orayı galiba sağlam çarı olan arkadaşlar kapatmış. Böyle sıkıntılar da var burada tabii. Sağlam bir çarın yoksa mecbursun abi. Bu şekilde kasmaya. Ne gelmiş? Dex SC gelmiş. İhtiyacımız olur mu sanmıyorum. Hemen şurada şeye bakacağım. Ha, bunu kesen varmış. Yani demem o ki şu an benim kafam şunu almıyor. Yani ben burada devam etsem yani bana nasıl bir artısı olacak ki? Benim aşağıda full char'larım var ve burası orayla birleşecek. Yani ne zaman birleşecek onu bilmiyorum. Ama birleşeceğini biliyoruz. Çatlak. Durma öyle kardeşim yolun ortasında. Gelir bir tane ezik seni keser. Abi şu Hobgoblin'e de tek atarsın ya. Ya at gözünü seveyim, at ya. SC alamıyorsun. GB sıkıntım var çünkü. Party Monster'dan güzel şey atıyor. GB atıyor. Bunu da şey yapmışlar. Random olmadığı için adam geliyor oraya bırakıyor abi, ben o adamın elinden nasıl alayım ki Pride'ın kutusunu. Adam çok sağlam vuruyor yani. Her neyse ben şunu şey yapamadım. Orada bir mevzu dönecek. Abi ben şu an ne yapmalıyım yani ona karar veremedim ya. Ya tamam Legend'a geldik. Burası kalabalık. Buradan güzel görüntüler çıkıyor. Etkinlikler full. Ne bileyim yani bir etkinlikte yok kardeşim biz ölmeyeceğiz deyip çıkan Karus ekibi falan yok. Adamlar sonuna kadar takılıyorlar. Kalabalık güzel. Yani nasıl ilerlemem lazım bilemiyorum. Şurada adama 2 dakika kase atalım. Mike Tyson hakkını helal et kanka.
Yani böyle. Burayı dolandık. Sonra bir bowl 2 yaparız. Az önce ırkın bahçesine kadar koştum. Bowl 2'ye atladım işte, bak böyle görüyor musun? Para adamı bozuyor abi. 250k ya ne olacak dedim ve atladım. O slotla uğraşmıyorum. Humanlar da çok kalabalık çünkü. Hani uğraşılacaksa Karus'ta uğraşılması lazım da. Karus'u da sürekli darlıyorlar. Hayır, anlamadığım, ben Human çarı oynamaya başladığımdan beri burası çok darlanmıyor aslında. Bak geçip gidiyor adam. Herhalde benim tipim bir çekiyor adamları. Yani şuna bir tane vurayım da görev tamamlansın gibi. <clears throat> Yani uzun lafın kısası karar veremedim abi. Aşağıda mı oynasam, yukarıda mı oynasam? Aşağıda oynarsam avatarı biraz zor yaparım. Çünkü CR yapılmadığı için Air çıkmıyor. Air'ler biraz pahalı. Burada oynarsam komple hepsini zor yapacağım. Çünkü şey var. Talisman bir kere pahalı. Param yetmiyor. Benim sürekli GB yapabilmem lazım ki talisman yapabileyim. Bu arkadaşların çoğu da zaten şeyde yaptılar. Akademide yaptılar talismanlarını, avatarlarını. Biliyorsunuz akademi her zaman daha canlı ve %800 falan drop olduğu için yani burada öyle bir özellik yok. O yüzden daha rahatlardı. Ya burada böyle sefil serisine devam edeceğiz. Ne bileyim 3M 5M basıp basıp kasıp kasıp bow basmaya, işte silah basmaya çalışacağız. Her şey ucu ucuna yetecek. Ya da abi kalkacağız, gideceğiz. Kendi sunucumuzda oynayacağız. Ağlayanları takmayacağız. Bir şekilde GB'mizi yapacağız. Günde 50 GB, 60 GB, 100 GB. Talismanlarımızı ayarlayacağız. Mesela Mage'nin talismanı yok. Öyle bir eksiği var. Orada gireceğiz etkinliklere falan fistan. Bakalım yani buna <clears throat> karar verdiğimde zaten siz de görmüş olursunuz.